Üzgünüm ama sonuçlar pek iyi değil.
Hira'yı hasta olduğuna inandırdığınız için teşekkür ederim.
Senden ayrılmak istiyorum. Ona bir kere daha aynı acıyı yaşatamam.
Onu tekrar kaybetmeyi göze alamam. İster gök başıma düşsün, ister yer yarılsın ben içine düşeyim. Umurumda değil. Bir tek onu bir daha kaybedemem.
Yeter ki dünyam bir kere daha başına yıkılmasın.
Her şeyimi vermeye hazırım. O yoksa ben de yokum usta.
Senin acı çekeceğini bilmek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.